Evet, selam bacım sular. Bugün arkadaşım kendine labubu sipariş etmişti fakat kardeşi labubuyu açtığı için bizim eve getirmiş ve benim açmam için sürpriz olacakmış yani şimdi bu labubu paketi. Ee, bir de benim de labubum var. Göster lan. Meresellara. E,
Ben M R S'lere değilim. M R S Lia'yım.
evet, aksesuar falan da taktık böyle.
Ben ördüm bunu. Neyse.
Şimdi ay bismillah.
Arkadaş getirdi
Kamerayı tutar mısın Caniko?
Tutarım canı. <laughs>
Tut. Ha, şöyle tut. Aferin sana.
Beste tahmin yapsana hangi renk çıkacağı için.
Bence bak içim secret. Niye secret yazmadın?
Sarı yazdım onun yerine.
<laughs> Ya gerizekalı. Neyse. Ee, bence sarı çıkacak. <laughs> Açalım.
Aç.
Ayaklarımızı göstermeden ayıp olur. Aa. Sakız mı lan bu?
Sakız değil, yapıştırıcı. Tik tak adı.
<laughs> Ay.
Oo, e, e.
Oh my god.
<laughs>
My. Oh my god. Kutuya bak. Bunu Trendyol'dan sırf flash indirime girmiş diye yüz elli liraya almış arkadaşlar.
Poşetini de
Ben dört yüz liraya aldım. İnanabiliyor musunuz?
Din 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 diri. Evet.
Ya çok heyecanlı şu an. Dur gözüm kapalı açacağım. Tutun lan onlar da görsün. İlk önce şöyle siz görün.
E, öyle yapmadım ki, ben direkt paketi ters çevirip kapattım. Sen öyle keyif al diye. Ay tokası düştü.
Aa, kız bu ne?
Tokası. Sana getirdim onu hediye olarak.
Ay çok tatlışmış. Takalım mı?
Dur, benimkinin tokası da içinde olacaktı. Ha, bu da benimki.
Aa, bana kağıttan yapmış. Bunu hediye olarak mı gönderdim?
O da emek.
<laughs> Açıyoruz.
Hı, hadi aç şunu.
Açıyoruz.
Gözünü kapatla.
<laughs> Ama kameraya göster gerizekalı.
Gösteriyorum.
Açamıyorum ki. Hayal mı bu?
<laughs> Ay ya evet.
<laughs> Ne bu? Bismillah. Hakkını helal diye ama yırtıyorum ben. Oh my god. Ay bu lafufuymuş. Ama çok tatlış. Çantayı çıkartalım mı? Ay ama ben bunu çok beğendim.
Çantası onun.
Benimkiyle aynısı çıkmış.
Merhaba.
Resmen tıpatıp aynı. Bakar mısınız? Oha çok tatlı. Bu arada arkadaşlar kamerada yeşil gibi görünebilir. Beyaz bu. Çanta. Şu çantayı bir çıkartıp Bismillah.
Tut şunu çıkartayım.
Ama seninki daha tatlı. Ya ama yazılarından belli sahteyim diye bağırıyor Yağmur.
Saatte değil, aynısı gibi.
Şaka yaptım ama çok tatlı. Şuna tatlış minnoşlu.
Biliyor musun, ben bunu kardeşime vereceğim. Anneme bir tane daha sipariş ettireceğim.
Niye ki?
Ya da ikisi de benim olacak.
<laughs> Ay bakalım şöyle. Aman tanrım çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Ben bunu almıştım da T P'ye atmaya üşendim. <laughs> Onun için haberiniz yoktu yani.
Fotoğrafını çekti. Beğenin lan. Beğenin. Rüyanıza girerim.
Beğenin ulan.
Ah!
Rüyanıza girerim. <laughs> Şey çok tatlı, çok tatlı.
Dur tokasını da takalım. Tut şunu.
Tamam. Dört dakika oldu koskoca.
Beni gösterme de.
Görmeyin ablamızı. Heh. Tak. Benimkini de takar mısın? Zahmet olacak da. Havuçlu taka. Bunu da Yağmur hediye etti bana.
Her şeyi de ben <laughs> değil.
<laughs>
Mesela benim çantamı seninkine taksak nasıl durur?
Bilmem ki. Ben de onu düşünmüştüm bu arada. Neyse hepsini deneyeceğiz. Uzun video yaparız artık. Short yapamam yani. Tut lan şunu.
Ver lan şunu.
<laughs> Tak şu tokayı. Bak arkadaşlar toka da burada. Tak. Tak bakayım.
Bu çantayı hediye olarak vermişlerdi, büyük diye bağladım.
<laughs> Bakabilir miyim? Ay ne kadar çok hediye göndermişler öyle. Bismillah. Ay kartı çıktı mı bari?
Çıktı da kardeşim yırttı.
Ee, ama çok tatlı. Kutuyu bana ver.
Neyse kutunun altına da yazmıştım hangi renk çıktığını. Bak. Burada da hangi renk çıktığı yazıyor.
<laughs> Ayağın görünmedi değil mi? Trivit, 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 trivit. Loyalty. <laughs> Pembe. Pembeyi maviyle yazması. <laughs>
Ekstra büyük.
Aynen. Ama cidden yüz elli liraya bu kadar çok tatlı bir şey olacağını düşünmemiştim ben. Arkadaşlar bakın benimki böyle oldu. Şuna bakar mısınız? Bu da Yağmur ablamızınki. Allah'ım bunlar çok tatlı.
Artık bunları pantolonlarımıza takar gezeriz.
Ya ama cidden Yağmur'un vücudu falan o kadar tatlış bir şey ki yani. Ya yüz elli liraya bunu net tercih edebilirsiniz.
Şişko ayı.
Ama flash indirimdeymiş. Ama çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar.
İşte neyse ben bunun aynısından yine kendime alacağım.
Neyse arkadaşlar. Goodbye. Gerisini biz dedikodu yapacağız. Ondan kapatıyoruz.
Dur yan yana koyalım.
<laughs> Çalmayın lan. Durun kafasını çevirmem lazım. Kaç saattir kafası yamuk duruyor çocuğun. <laughs> Şöyle. Hadi kutu.
Bu gerçek, bu lafufu, bu labubu.
Ama bu da çok tatlı. Bunun neresi lafufu? Gözlere bakar mısınız?
Evet, çok tatlı.
Neyse biz dedikodu yapacağız. Beğenin lan. Beğen.